Oyun güzel merhaba arkadaşlar, benim bu benim Minecraft Sky Wars'unda karşınızda arkadaşlar, video facecam'li. Ee, eğer arkadaşlar ben kendi sorun yaratmazsa böylece facecam'li kanalda video bulunmuş olacak. Ve yanımda arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttum, Selim var. Haber Selim?
Ben kendi bilgisayarımda oynamıyorum.
Aynen. O best chest.
Çünkü bilgisayar is dead. Oo, küçük şeyi bıraktım. Oklar.
Kanka yaya verir misin? Üst, üst chest benim de.
Hayır sanmıyorum.
Üç Selim. Öldüm.
Attım.
Öldüm, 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 öldüm.
Aşağı in, attım yayı.
Aşağıya adam aşağı götürmüyor beni.
Hadi <laughs> oraya git.
Evet. yedi lobi yazdım, al işte. Arkadaşlar bu arada merak edenler olmuş. Ee, işte yani biz de böyleyiz. Yani normal insanlar gibi, sokakta gördüğünüz çocuklar gibi.
beş, beş,
Arkadaşlar bu arada önceki Sky Wars videoları ve önceki videoları izle, e, yorumlarını falan okudum. Ee, arkadaşlar bundan sonra daha az küfür etmeye çalışacağız. Yani
Küfür etmeme challenge yapalım.
<laughs> hem Selim hem hem de ben. Tamam mı Selim? Doğru.
Bize şey var.
Yapmayacaksın söz mü?
Tam Göksel Kılca var ya, küfür etmeme challenge yapmışlar. Ama challenge çıkarana kadar ölmüşler. Öyle bir küfürlü konuşuyorlar.
Kan direkt aşağı inelim. Burası map biraz sakat bir map. Kan bekle, sana, sana set açacağım, bekle.
Altın çocuğu oldu. Ah, F iki yaptım.
Kan sen benim durumuma baktın mı? Kılıcın var mı yalnız?
Var. F iki yaptım.
Hayır hayır fazladan.
Chest'te vardı. Var chest'te. Allah seni
Diamond kılıç var, tamam tamam aldım.
öldürelim.
Kimi kartopu? O, ona, oha!
No knockback var.
Nice hocam.
Diğeri hacker değil.
Bence o adam laglı.
Hayır hacker. Her türlü hacker.
Ah! Adam adam! Oha! Abi.
Oha. Bu, bu gerçekten hacker. Regen etti de.
Abi hackinize. Abi herkes hackli ya. Arkadaşlar böyleleri saymayacağım. Abi bunu iki eldir görüyoruz, ikisi iki eldir şey çıkıyor. Hack çıkıyor. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Facecam'li videolar olarak modlu survival ve
Arkadaşlar kısa bir teknik hata oldu, devam ediyoruz.
e, arkadaşlar şey facecam'li olarak Happy Wheels gelecek. Ondan sonra bir de modlu survival gelecek arkadaşlar. Ama tek başıma çekeceğim. Aslında e, multiplayer olmayı denedik modlu ama maalesef olmadı arkadaşlar. İşte ben de tek başıma çekeceğim ama gerçekten çok güzel bir mod.
Belki yapabiliriz bakalım. Çünkü ben bir şey deneyeceğim.
Ben sıfır beşte.
İnşallah olur senin. Abi buradan niye çıkamıyorum?
Bir saat gelsin.
Hadi be.
Tüm setler bana çıktı. Sana bot çıktı değil mi?
Abi adam aşağı ama ne? Bana bir kılıç çıktı sadece.
Bot çıktı.
Altın çocuk. Oha, çocuğa çıkan site bak, bir de bana bak. Bir tane kar topum var onda.
Kavga sesi gelebilir değil mi?
Ee, bir dakika, bir tane kar topum var.
Benim de iki tane on altılık var.
Onları, o kar toplarını bana versene.
Al bir tane onun.
O. An.
Ya yapma ya. Aa.
Za.
Al. Ay. Ellerinden öpeyim. Anne. Dalayım mı ben? Yürek yiyeceğim. Da.
Bekle, hayır hayır hayır, dalma dalma dalma. Böyle daha sıkıntı yaratırlar. Sen mi koydun suyu?
Ya al işte. Oha. Bu adamda bir şey var.
Oğlum serverda bir şey var ya.
Ne?
Server dolmuş. Lava aldı.
Zaha. Oha oha oha. Peki gel.
Adam yandı.
Çıktı. Çıktı. Hey şu.
Za. İkiniz de öldünüz.
Al işte, al işte, al işte, al işte, al işte. Sonra niye Türkiye götürüyor? Hacker. Ama kestim. Adam bilmem olsun. Egon P V P. Bunu kestim. Hacker kestim. Dünya birincisi oldum. Ha ha ha.
Abi lanet olsun, bütün çöplerimi atmışım. Boşa şu chest'e ya. Aa kanka senin yüzünden timle kaldım. İkili timle kalmıştım. Aa! İkili tim değilmiş.
İnşallah teamler, inşallah seni öldürürler ama. Aa, tek kişi de kalmaz.
Ve o da karşımda.
Ha, adam, adamın setini gördün mü? Şşt.
Evet.
Abi ya. Oğlum arkana dön lan, emek geldi, öldür onu. Ha, gördü seni. Adamın altını kızıyorum. Kazıyorum. Hadi.
Adam speed potion falan işte ha.
Çeviklik işte. Speed işte. Aa.
Abi şimdi kar topum olacaktı. Abi yapma. Hocam. Hocam yaptığın ayıp ya. Hocam yaptığın ayıp hocam. Hocam yaptın. Hocam büyük ayıp yapıyorsun hocam. Hocam büyük ayıp hocam. <laughs> Oğlum yürü git. Oğlum psikopat herif. Oğlum basket. Oğlum hasta mısın lan? <laughs> Hiç senin gözün görmesin.
<laughs> Ah düştüm. Ha, dur sana gel.
X P bas bana, X P bas hadi hadi. Aa, X P bas dedim. Salak. Salak.
Çılgın.
<laughs> Beleş oyun kazandık.
Ne, ne demek lan? Çılgın dedi ama.
Ha, crazy'ydi çılgın. Ben öyle biliyorum. Deli anlamında geliyor ama. Ay, abi adam salak ya. Bak bu map var ya, ben bu map'i çok seviyorum ha.
Tamam, adam çok güzel. Abi
Pardon, ben bu map'i sevmiyorum. Şu ortadaki boşluklar uyuz ediyor beni.
ben çok seviyorum. En sevdiğim ikinci mi? Alt benim de. Abi yanlışlıkla dedim, pardon. Baktım. Oo.
Kanka yayı bana ver.
Tamam, o kılıcın bir tanesini bana ver. Abi atamıyorum ya. Ana.
Chestplate de attım oraya. O olta da attım.
Oo, en sevdiğim.
Yay atacak mı bana?
Ha doğru.
Ah! Abi aşağı in, aşağı in.
Ah! <laughs> Gördüm peki. Al ok attım.
Güç birmiş lan.
Yeraltı taktiği yapalım mı?
Ah, adamlar burada.
Oh, öldüm, öldüm, öldüm. Aşağı gel, aşağı gel, acil. Kapatacağım, ben ölüyorum. Oha! Demet yedim. Abi ben ölüyorum. Üç kalp. Pardon dur.
Ananı.
İki kalp, iki kalp. Allah belanı versin.
Ölüyoruz Selim. Selim niye burayı kapattın?
İki kalp. Adamın kartı da önce sen de al.
Selim, son sözleri nedir? Bir dakika, onlar orada kapışırken bize buradan belki onlara... Aa, aynen.
Düştü.
Ah, adam bize geldi. Selim sen oraya dikkat et bak, kaç kalp.
Dur.
Abi gel sen buraya dikkat et.
Şimdi çık önümden, adam ok. Za. <laughs> Aha. Şimdi çık.
Çıkamam.
Önümden çık yani.
İşte arkamız kapı. Ele kazıyorum. Aa!
Hayır. Abi adamlar geliyor Selim. Abi oyun gitti. Selim adamlar geldi. Ah bak gelmemiş. Sen aç.
Oh, ay, kapat kapat kapat.
Adam burada. Senin bloğun yok mu? Selim.
Yukarıda kapışıyor da.
Aa bir dakika. Adamın canı çok az. Za za za.
Clean up power, power power.
O ölmüyor, ölmüyor. Aa, ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Ah, ah.
Clean up power power. Aa, bütün setler sana geldi.
Sen satacağım zaten şimdi. Al. Al. Al.
Partiküler coşuyor. Uf, makro basıyor.
Al. <laughs> Al.
Makrocuyum ben. Tamam.
Bunda.
Oo, enişte seti kendine aldım.
<laughs> Oğlum pantolonu sana attım ama. Değerimi bir bak çocuk.
Hayır, bot atsana. Bir milyon abone oluyor.
Bak Diamond kılıcın ne senin?
Enişli.
İyi o zaman ben bunları atıyorum.
Abi baltayla kazma şimdi küfür edeceğim ama sıçıyorum cidden.
Hadi yukarı çıkalım mı artık?
Bir dakika, envanter düzenine saygı.
Hadi yukarı çıkalım oğlum ne? Aa! Çöpler.
Za bok tuzağı.
Olsun bir şey olmaz.
Aa, yanlışlıkla cesa. Dur boşaltıyorum ben. <laughs> O anlamda değil.
<laughs> Selim ne kadar terbiyesiz.
Aa, bir dakika.
Abi yeni oyun. Abi.
Bir saniye dur.
T N T patlatıyorlar. Bir dakika orta boş mu diyecektim.
Gitme sakın, hiçbir yere gitme yoksa dayak yersin.
<laughs> Oo chest'e bak.
Koruma üç basacağım chestplate.
Chest'e yenilendi mi hiç?
Abi X P X P şeysisi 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 lazım. Tamam bas bakayım.
Of.
Tamam. Abi güç üç şeyle güç üç şey kitap geldi sana. Atsana bana.
Ben güç üçe kitap yok. Ha var gelmiş pardon. Abi chest plate'i de attım. Ah.
Oh oh ölüm. İki buçuk at.
<laughs> Selim bir dakika.
Hii. Hii. Hii.
Gel gel.
Diğer chest'i ne yaptın? Selim. Selim, diğer chest'i ne yaptın?
Nerede?
Hey.
Bilmiyorum.
Abi chest'ler yenilendi ya. Abi bir dakika gel şu adaya gidelim.
Ciddi olamazsın.
Chest'lerden başladı. Abi burada T N T patlatmış salaklar.
Neredesin abi? Gel şişe basayım. İksir.
Ha buldum. Oo, o güç üç yay. Ah. Ş sen mi bastın şerefsiz? Gel sana güç bir güç ne?
Yemek atsana. Yemek at. Gel. Yeter artık, video uzadı. Manyak adam. Nerede acaba?
Kan yan adaya gelsene.
Abi ortaya gelir misin sen de?
Ortada mısın sen?
Hayır. Ama ortaya gitme yerine yol yaptım da başka bir adaya geçtim. Oo, sen de aynı adadaymış.
Bir dakika.
Gel seni zehirleyeceğim yine.
Ya yapma Selim.
Değil mi? Zehirleyeceğim.
Selim bir şey söyleyeceğim. Ben sana yay atmıştım. Yay duruyor değil mi?
Evet ama okumuyor.
Tamam.
Aa öldü gel. Bir, bir ve bir kaldı.
Bekle bir dakika. Şimdi ne yapacağım bak ne yapacağım bir dakika dur.
Ay geliyor.
Za dokuz buçuk vuruyor kılıcım. Al işte. Nasıl becerdin canım sevgili arkadaşım?
Ben yapmadım. Sen yaptın.
Nasıl?
Geldin evime. O adam full diamond tesis et lan. Oha. O Gapple gösterdi bir de bana.
Aa.
Sen yarak gözlemlisin. Ah adamın canı gitmiyor lan. Boşuna ok atma. <laughs>
Güç üçlü vuruyor ama.
Ay canı gitmiyor.
Aa, benim bir buçuk canım gidiyor ama.
Onun gitmiyor. Yarım kalbi belki gidiyor. İnşallah ölmez.
Ah! Aşağı düşmedi adam. Çı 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 çı.
Öldü.
Oha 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 oha. Hadi. Abi adamın canı gitmiyor mu?
Ama canı gitmiyor lan.
Bana ölüyor. Ölüyor ve kazandım. Dört kalp.
Ben kazandım.
Easy yaz.
Cici yazacaktım. Abi iki el kazandık, müthiş.
Abi bir dakika dur bekle. Odaya gir gel odaya.
Dun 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 dun. Arkadaşlar son elimizi oynayalım ve bitirelim. Ah ah kafayı vurdum. Ah. Selim çıp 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 Selim çıp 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 Selim. Oyun başlıyor. O Selim. Selim'in chest'ini sömüreceğim. Al buradaymış. Selim, Selim'in chest'ini sömüreyim mi?
He?
Chest'ini sömürecektim. Niye geldin? Kanka benim chest'imden baş, tes baş çıktı. Bak chest'ine bakacağım sadece. Güzelse. Alırım bir defa. Oğlum bana bir şey at lan.
Sete bak. Çingin mi? Dedim, dedim, dedim.
Bana kılıç at. Kılıcım yok. Ha. Bana kılıç at. Gel adam. Gel adamları düdükleyelim.
Tutamıyor aşağı.
Nereye yol yapacağız? Oğlum çabuk gidelim.
sekiz blok var oğlum.
Lan burası zaten yol kısa yapılıyor. Kısa yapılıyor buradan. Ya geldik. Ah! Adamlar bak. Za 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 za. Senden bir şey göremiyorum. Ah!
Buradan kaç. Ay, öyle.
Oha! Oha!
Ender attım, adada öldüm.
Abi. Abi bu adam tuhaftı ya. Neyse.
Abi çok iyi setim vardı ya. Neyse ay.
Benim de fe...
Ender Pearl attım ölürken itemlarım adaya gitti za.
Arkadaşlar hadi son bir el daha oynayalım. Ondan sonra bitirelim. Insane.
Aynen.
Ah, güzel bir bölüm aldım arkadaşlar. Hem facecam'e falan. Bu arada arkadaşlar facecam özel e, gerçekten bir yirmi like gelirse <laughs> ya da ne bileyim yani artı yirmi like artı otuz like falan gelirse çok sevinirim. Abi yine aynı, aynı map.
Var çıktı bana.
Za bu sefer bana güzel şeyler çıktı çünkü.
Aa gücü çıktı ama. Gücü.
Hadi be.
Set sana çıktı.
Yo bana bir tane şey. Aa yanlış yaptım. Kafalık. Al.
Al.
Bana müthiş bir şey çıkmadı, sadece pantolon çıktı.
Aa kılıcımı attı. Attı mı kılıç?
Yo.
Tamam.
Oğlum alsana şunu.
Hı. Katniss R G.
Etrafa bak sen.
Selim atladım, gel çabuk. Bu neymiş, zehir.
Abi dur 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 gel.
Bak.
Gel. Gel.
Çabuk gel, adamlar zehir, zehir, zehir atıp kaçacağım.
Gel.
Aa kanka ok atıyorlar.
Gel. Katniss. Bu.
Ben bak başına zehir atıp kaçacağım arkadaş şeyim. Burayı almışlar.
Oha. Oha, hacker var. Öldü.
Oh. Ah.
Hacker A geldi.
Öldüm. Abi. Sen ne zaman öldün?
Az önce.
Aa Görkem. Tamam, Görkem değilmiş. Neyse arkadaşlar bir dakika. Lobiye gelin, orada bitireceğim videoyu. Ya hadi ya. Neyse arkadaşlar, bölümümüzün de sonuna geldik. Kendinize iyi bakın ve evet tuşunu unuttum <laughs> ve hoşça